Şok marketlerde haftalık indirimler başladı. Hadi gelin bakalım hangi ürünler ne kadara indi. Mis markasının 500 gramlık tam yağlı beyaz peynirleri 99 liradan 84 lira 90 kuruşa indi. Aynı markanın 2,5 kilogramlık yarım yağlı yoğurtları 98 liradan 85 lira 90 kuruşa indi. 500 gramlık tuzsuz tereyağları yine Mis markasının fiyatları da 205 liradan 175 liraya indi. Lio markasının 500 gramlık medium boydaki siyah zeytinleri 115 liradan 99 liraya indi. Doktor Oetker 15'li paket şekerli vanilyalar 27 lira 50 kuruştan 21 lira 90 kuruşa indi. Anadolu Mutfağı markasının 1 kilogramlık kuru fasulyeleri ise 59 lira 75 kuruştan 52 lira 90 kuruşa indi. Oral-B markasının 65 milimlik diş eti bakımı diş macunları 89 lira 90 kuruştan 53 lira 90 kuruşa indi. Ariel markasının 1,5 kilogramlık toz çamaşır deterjanları ise 158 liradan 119 liraya indi. Ve Calgon 250 gramlık kireç önleyiciler fiyatları da 150 liradan 99 liraya indi. Bu indirimler 30 Eylül akşamına kadar geçerli olacak. Tüm market indirimleri için takipte kalın. Hoşça kalın.